Vazgeçtim bu dünyadan Tek ölüm paklar beni Değmez bu yangın yeri Avuç açmaya değmez Değil mi ki çiğnenmiş inancın en seçkini Değil mi ki yoksullar mutluluktan habersiz Değil mi ki ayaklar altında insan onuru O kız olan kız Erdem dağlara kaldırılmış. Ezilmiş, hor görünmüş el emeği, göz nuru. Ötekler geçmiş başa, derken mertlik bozulmuş. Değil mi ki korkudan dili bağlı sanatın, Değil mi ki çılgınlık sahip çıkmış düzeni. Doğruya doğru derken, eğriye çıkmış adım. Değil mi ki kötüler kadı olmuş yemene, Vazgeçtim bu dünyadan dünyamdan geçtim ama seni yalnız komaklar o koruyor.